Evet, değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bu hafta altın piyasasından bir strateji, Strangle Swap tasarlayacağım. Her hafta olduğu gibi şu volatilite hesaplarında altın için altın volatilitesi, implied volatilite düşük. Historik yahut istatistik volatilite daha yüksek. Dolayısıyla implied volatilitenin yükseleceği düşünülebilir ama kestirmek biraz zor çünkü percentile olarak, yani son bir aşağı yukarı altı aylık süre içinde yüzde doksan ikilerde dolaşıyor. Bir hayli yüksek aslında. Ama biz hemen altında bir değerlendirme, altın için bir değerli anlamında bu terminal Thinkorswim terminali. Altın fiyatları görüyorsunuz bin dört yüz altmışlardan bin yedi yüzlerin üzerine kadar geldi. Bu ciddi bir yükselme. Böyle bir yükselmeden sonra altın fiyatlarında muhtemelen bir konsolidasyon, yatay seyir makul olacaktır. Elbette altın uzun vadede oldukça bullish, daha yüksek seviyeleri görecektir diye bir konsensus. Ben de katılıyorum. Ama önümüzdeki bir iki ay için de bu biraz zor gibi görünüyor. Çünkü sadece çok ciddi bir yükseliş değil ama bunun ardında bir de bu piyasada C O T raporu, yani fonların ve küçük spekülatörlerin net uzun pozisyonları göz önüne alındığında bir hayli yüksek olduğu görülüyor. O anlamda biraz gerileyebilir bile. Elbette ki altın fiyatları petrol yahut sermaye piyasalarındaki gelişmelere bağlı olarak risk off, risk on şeklinde bir değerlendirme yapar. Ama sanıyorum piyasa ciddi olarak yükseldi. Buralarda biraz daha yükselebilir, biraz daha düşebilir. Hiç önemli değil. Çünkü yapacağım strateji her iki senaryoyu da kapsayacak şekilde. Zaten burada şu eğri de önümüzdeki süreçte farklı tarihlerde ileriye gittikçe altın fiyatlarının olası bandını, olası en düşük, en yüksek seviyelerini veriyor ama bu tabii normal distribution ne kadar güvenilir Bu herkesin kendi tasavvuruna kalmış bir şey. Ama altın fiyatları bu civarda biraz olacak diye düşünüyorum. Stratejiyi Option View programıyla yapacağım. Bunun için altın opsiyonlarına gidersem alım opsiyonları yukarıda, satım opsiyonları aşağıda. Buradaki yaptığım strateji hemen de bir bin yedi yüz on, bir bin yedi yüz kullanım fiyatlı opsiyonları sattım. Yani Haziran e, e, Temmuz vadede. Temmuz vade elli altı gün sonra expire olacak. E, vade sonu gelecek. Ama bu short strangle oldukça riskli. Bunu korumak üzere bir sonraki vadede Ağustos'a gidiyorum. Ve Ağustos'ta her iki kısa bacağı hedge etmek amacıyla bir bin yedi yüz kırk kullanım fiyatlı alım opsiyonunu Ağustos vade seksen dokuz gün var, satın alıyorum. Aynı şekilde bir de put opsiyonu, bunu korumak için put opsiyonu da bin altı yüz yetmiş seviyesine alıyorum. Burada tabii bu stratejinin toplam deltası nötr, sıfır civarı görüyorsunuz. Tetası fena değil. yirmi dört dolarla başlayıp giderek artan değerlerde getirecektir. Vega'sı volatilite yükselirse bir hayli kazanç sağlıyor tabii. Kendi davranışı ötesinde. Şimdi bunun hemen grafiğini, risk analizine bakarsak böyle bir grafik elde ediyoruz. Bu grafik altın fiyatlarının işte bin sekiz yüz bin altı yüz yirmi arasında bu elli dokuz gün içinde kalması halinde, elli altı günmüş kalması halinde şu bölgede nerede olduğumuza bağlı olarak bir kazanç elde edeceğiz. Ancak ben burada vade sonuna kadar bekleyip şu noktalarda ki dramatik bir kazanç sağlıyor beş bin dolar üzerinde. Buraları hedeflemek oldukça e, tombala. E, O yüzden şu bölgede bir hedef belirlemek lazım. Bunun için de aşağı yukarı ben de buradaki stratejinin oluşması için gerekli teminat bin dört yüz dolar civarında, bin beş yüz dolar civarında. Dolayısıyla bin beş yüz iki bin dolar civarında bir kazanç önümüzdeki bir ay yahut bir buçuk ay içinde oldukça e, makul, akıllı bir yaklaşım olur. E, gerçekten de bin beş yüz dolarlık bir getiri şu bölgelerde, şu bölgelerde ki bu işte bir ay on gün sonra e, ki, ki seviye. Tabi volatilite artarsa bu, bu rakamlar artacaktır.
Hemen bakayım volatiliteye. Volatilite biraz artsın mesela. Şuradaki bin dokuz yüz yirmi volatiliteyi beş artırırsak iki bin dokuz yüz oldu. Ciddi olarak fark ediyor volatilite. Şimdi bu strateji aslında biliyorsunuz iki vadeli. Bu iki vadeden short strangle vade sona erdikten sonra biz hala long strangle'ı elli altı seksen dokuz bir ay daha taşıma imkanımız var. Çok dramatik şeyler olursa, örneğin altın fiyatında çok ciddi bir çıkış vesaire olursa bu put opsiyonu ayrıca gelir sağlayacaktır. Bu da ayrı bir düşünce tabii. Ama genellikle vade sonunda belli hedeflere gelindiğinde her iki bacağın yahut tüm pozisyonların kapanması akıllı bir yöntem yahut profesyonellerin sürekli olarak, disiplinli olarak yaptıkları şeyler. Haftaya tekrar yeni bir stratejiyle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalınız.